Yanlışlıkla da değil, bile isteye üzerime kahveyi fırlattı.
Fırlattım çünkü ki beni garson sandı. İnsan anlamaz mı canım bu kadın benim hayatımın aşkı diye.
İkiniz arasındaki bu husumet artık işe zarar vermeye başladı. Size 24 saat mühlet.
Nilüfer Hanım, siz de çok zarifsiniz. İkiniz nasıl tanıştınız?
Bugün senin sayende Kaan'a öyle bir darbe vurdum ki artık kendine gelemez.
Yorumla anlatınca...
Yorumsuz anlatmak istiyorsan o zaman ilk gece beni nasıl herkesin içinde şak diye öptüğünü de anlatırsan.
Bizi Gamze şu halde görse. Yanlış anlamaz mı sence?
Ben Kaan Butler'ıyım derim. Daha fazlası da olamam derim.
O kızı bu otelde istemiyorum.
Siz neden geldiniz Kamil Bey? Nilüfer nerede?
Dün otelden çıkışını vermişler.
Kurtulmak istiyordum, kurtuldum. Bitti.
Merhaba aile, nasılsınız? Bir oyundu. Sadece bir anlaşma, sahte bir nişanlılık. Ama zamanla bu oyunun sınırları silindi. Kaan için bu artık bir rol değil. Kalbinden geçenleri saklamıyor. Söylediği her sözde, baktığı her anda Nilüfer'e gerçekten bağlandığı açık. Ama Nilüfer için işler o kadar kolay değil. Onun içinde bir yer, hala geçmişin yükünü taşıyor. Ne kadar sevilirse sevilsin, inanamıyor. Her güzel cümle içinde taşıdığı güvensizliğe çarpıyor. Çünkü kırılmış biri için sevilmek bazen acı verecek kadar yabancı bir duygu olabilir. Kaan bunu görüyor. Tekrar karşılaştığımızda seni hatırlayacağım. Güle güle.